Sevgili öğrenciler, kampımızın kırk yedinci bölümüyle devam ediyorum. Yani kırk yedinci ders videosu. Birinci dereceden denklemleri bitiriyoruz artık bu videoyla birlikte. Çünkü Ö S Y M tarzında sorular üçüncü kısımdayız. Evet, hazırsanız başlayalım. Bir markette altılı yumurta kolisi otuz T L'den, on ikili yumurta kolisi elli T L'den satılmaktadır. Belirli bir günde bu markette altılı ve on ikili koliler halinde toplam yüz yirmi tane yumurta satılmış ve bu satıştan beş yüz kırk T L gelir elde edilmiştir. Bugün de kaç tane altılı yumurta kolisi satılmıştır? Altılı yumurta kolisinin adedine x dersek, on ikili yumurta kolisinin adedine y dersek, öncelikle yumurta adedi için koli sayısıyla ne yapacağız? İçinde kaç yumurta varsa çarpacağız. altı x artı on ikiye eşittir toplam yüz yirmi yumurta. Ee, para hesaplaması için de koli adediyle bir kolisi ne kadarsa birim fiyatıyla çarpıyoruz. otuz çarpı x artı elli çarpı y, bu da beş yüz kırka eşitmiş. Bu arada bizden x istiyor. Sonrasında gerekli düzenlemeleri yaparak x'i zaten bulacağım. Sadeleştirmek istiyorum. Birinci denklemi altıya bölersem x artı iki y eşittir yirmi yaptı. İkinci denklemi sıfırlarını atarsam, yani ona bölersem üç x artı beş y eşittir elli dört. Hemen x'i bulmak için birinci denklemi eksi beş ile, ikinci denklemi iki ile çarpıyorum, genişletiyorum. Eksi beş x eksi on y, çünkü amacım y'ler gitsin. Eksi yüz yaptı. altı x artı on y yüz sekiz yaptı. Buradan da taraf tarafa topladığımda zaten y'ler gitti. Onu istiyorduk. X eşittir sekiz geldi. Cevabımız D seçeneği. Yani burada artık e, son güzel soruları çözüyoruz. Belma ve Selma geziye gittikleri hayvanat bahçesindeki aslanları ve kaplanları saymışlar. Bu sayım işlemi sonucunda aslanları on fazla, aslanları A diyelim. Kaplanları beş eksik saydığında K eksi beş olsun. Aslan sayısının, aslan sayısı artık bu oldu. Eşittir diyorum. Kaplan sayısının üç katı oldu. üç çarpı kaplan, bakın. Buradan A artı on eşittir üç K eksi on beş. Onu da gönderirsem A eşittir üç K eksi yirmi beş geldi. Yani şu an ben A'yı K'ya bağlı yazmış oldum. Selma ise aslanları on eksik, A eksi on. Kaplanları beş fazla sayıp K artı beş, kaplan eşittir. Kaplanı boş bırakıyorum. Aslan sayısını iki katı, yani burayı iki ile çarpıyorum. Hemen yine dağıtırsam iki A eksi yirmi K artı beş. Buradan A ya da K yerine yazarım. Durum çok da fark etmez aslında. iki A eksi yirmi beş eşittir K yaptı. Sonrasında ben bu K'yı yukarıdaki denklemde yapıştırabilirim.
Yani A eşittir üç çarpı K yerine burayı yazıyorum artık. iki A eksi yirmi beş. Buradan tekrardan bir yirmi beşimiz var. Yani A eşittir altı A eksi yüz yaptı. Buradan A'yı bu tarafa, eksi yüzü bu tarafa atarsam beş A yüz geldi. A da yirmi geldi. A yirmi bulduktan sonra yerine koyarım. Eksi yirmi beş buraya gelir. kırk beş olur. üç K kırk beş ise K da on beş olur. Yani K on beştir. A da yirmidir. Toplamları da otuz beştir. Merve bir videonun yarısını izlediği anda her basışta on saniye ileri, ilerleyen tuşa x kez bastığında videonun sona ermesine kırk saniye kalıyor. Şöyle yarıdan itibaren aldığı için şöyle yapalım. on saniye ilerletiyorsak o zaman ve x kez bastıysak yani on x kadar ne yaptı? Video ilerledi. kırk saniye kaldı sonrasında ve bu şuna tekabül ediyor. Yani ben aslında bu videonun yarısını on x artı kırk olarak buldum. E diğer yarısı da var. O zaman video aslında yirmi x artı seksendir, saniyedir. Şimdi diğer taraftan eğer bu videoyu en başına itibaren izlemeye başladıktan yüz saniye sonra yine bunu da bir şablona dönüştürecek olursak yüz saniye izledik ama bu sefer geri sarıyormuşuz. Ne olacak? Geri geleceği için çıkarma işlemi yapacağız. on saniye geri alan tuşa x kez bassaydı. yüz eksi e, x kez bastığı için on x oldu. Bu kadar geriletti beni. Videonun sona ermesine daha yüz otuz saniye varmış. Artı bir de yüz otuzumuz var. Ve bu iki video aynı video olduğu için bunları eşitleyeceğim. yirmi x artı seksen. Burayı da düzenlersem iki yüz otuz eksi on x yaptı. Gönderdim. otuz x eşittir yüz elli. X eşittir beş yapar. Merve'nin izlediği bu videonun süresi burada yazabilirim. beş kere yirmiden yüz. yüz artı seksenden de videomuz yüz seksen saniyedir. Cevabımız C seçeneği. Çektiği bir videoyu sosyal medya profilinde paylaşan Barış her bir görüntülenme için bir T L, her bir beğeni için iki T L kazanmaktadır. Ocak ve Şubat aylarındaki görüntülenme beğeni sayıları verilmiş. Barış'ın bu videodan Ocak ayında kazandığı para Şubat ayında kazandığı paraya eşitmiş. Ayrıca bu iki aydaki toplam görüntülenme sayısının, toplam görüntülenme burası. Şöyle yat, dikey bakacağız. Buraya A dersek, buraya B dersek. Hemen buradan başlamak istiyorum. Toplam görüntülenme sayısı A artı üç yüz yaptı. Toplam beğeni sayısı B artı yüz. Bundan da dört yüz elli fazlaymış.
Hemen burayı çözecek olursak zaten üç yüzde karşıya gönderirim. A eşittir iki yüz elli artı B yaptı. Şimdi parasal tutarına gelip zaten iki bilinmeyen var. iki tane de denklemimiz var. Bu denklemi çözeceğiz. Parasal olarak yaptığımız zaman da şimdi Ocak ayındaki kazanç her görüntülemeden bir lira alıyorduk. O zaman A görüntüleme A lira yapacak. Artı yüz tane B'ni de iki yüz T L yapacak. Yani A artı iki yüz yaptı burası. Eşittir. Şubat'taki görüntüleme üç yüz çarpı birden üç yüz T L elimize geçti. iki çarpı B de beğeniden kazancımız oldu. Ve bunların eşit olduğunu söylemiş. A yerine hemen iki yüz elli artı B yazıyorum. iki yüz elli artı B artı tekrardan iki yüz, üç yüz artı iki B yaptı. Burası dört yüz elli. üç yüze gönderirsek yani buradan B'yi yüz elli buluruz. Bu videodan Ocak ve Şubat aylarında kazandığı toplam para kaç T L'dir? Şimdi B yüz elli ise A da dört yüz yapar tabii ki. A eşittir dört yüz. Bunlardan bir tanesi zaten eşit kazanmışlardı. Bir tanesi Ocak veya Şubat dedik. O zaman bir aydaki kazancımız A yerine dört yüz koyarsak altı yüzdür. Ocak'ta altı yüz ise Şubat'ta da altı yüzdür. Toplam kazancımız bin iki yüz. Cevabımız B seçeneği. Volkan alacağı bir ürünü altı eşit taksitle ödemek isterse ödeyeceği toplam miktarın peşin fiyatından üç yüz T L daha fazla. Şimdi altı eşit taksit fakat bu taksitin e, miktarını bilmiyoruz. X dersek altı x peşin fiyata P diyelim. Neye denk geliyormuş? Taksitli fiyat peşin fiyatından üç yüz lira fazlaya geliyormuş. on eşit taksit ile öderse on y diyeceğim tabii ki değişkenleri aynı kullanamam. Peşin fiyatından bu sefer beş yüz T L daha fazla oluyormuş. Ayrıca on eşit taksitle alırsa ödeyeceği bir taksit miktarının yani y'den bahsediyor. altı eşit taksitle alırsa ödeyeceği bir taksit miktarından yüz T L daha az. Yani y eşittir x eksi yüz. Zaten bunu kurduktan sonra ben şuradaki peşinleri yalnız bırakacağım. üç yüzü bu tarafa atarsam peşin eşittir altı x eksi üç yüzdür. Buradaki peşini de yalnız bırakırsam on y eksi beş yüzdür. Hemen y yerine de x eksi yüz yazarsak altı x eksi üç yüz eşittir on çarpı x eksi yüz eksi tekrardan beş yüz. Yine bu denklemi çözeceğim. Eksi beş yüzü buraya alırsam altı x artı iki yüz yaptı. Burası da on x eksi bin yaptı. Toparlayacak olursak dört x eşittir bin iki yüz, x eşittir üç yüz yaptı. E, peşin fiyatını sorduğu için burada birinci denklemde hemen yazarsam x'i buldum çünkü tekrardan y'yi bulmuyorum. üç yüz altı çarpı üç yüz bin sekiz yüz yapacak ama artı üç yüzü var burada. Onu da eksi üç yüz olarak çıkartırsam sol tarafa gönderip o zaman peşin fiyatımız bin beş yüz T L gelir. Cevabımız C seçeneği.
Caner tasarruf yapmak için kumbarasında bir T L ve elli kuruşluk madeni paraları biriktiriyor. Bakın dikkat edelim. Birimler aynı değil. Boş bir kumbaraya ilk gün bir tane madeni para atıyor. Sonrasında her gün bir önceki gün attığından bir tane fazla. Yani birinci gün bir, ikinci gün iki, üçüncü gün üç tane. on beşinci günün sonunda kumbarasını açtığında bir T L'lik madeni paraların sayısının elli kuruşluk olanların iki katı olduğuna göre. Şimdi bir T L'lik ve elli kuruşluk olanlar adet olarak A'ya iki A'ymış. Şöyle düşünelim. on beşinci günün sonunda bir, iki, üç toplamda kaç adet atılmıştır? Tabii ki burada Gauss toplam formülünü kullanacak olursak on beş çarpı on altı bölü iki ne diyor, önceki videolarımda anlatmıştım. Burası yüz yirmi gelecek. Toplam atılan para miktarı. E, adetlerin ilişkisi burada verilmişti. Yani üç A tane para yüz yirmiye denk geliyorsa A kırk, kırka denk gelecek. O zaman bir T L'den ne yapmışım? seksen tane atmışım. Yani burada seksen liralık bir tasarruf var. elli kuruştan kırk tane atmışım. O zaman orada nedir? yirmi lira oluşmuştur. Toplamda yüz liramız olur. Cevabımız C seçeneği. Yine kuruş ve lira ilişkisine dikkat edelim. Bir kemer üzerine şekilde gösterildiği gibi iki delik açılmıştır. Bu iki delik arasına her iki delik arasındaki mesafe eşit olacak biçimde üç veya dört delik açılmak isteniyor. Yan yana bulunan her iki delik arasındaki mesafe üç delik açılması durumunda dört delik açılması durumuna göre iki santim daha fazla olmaktadır. Şöyle düşünelim. Hani üç için düşündüğümüz zaman zaten dört için de benzer şeyi yapacağım. üç tane delik açtığımızı düşünelim. Aslında burada o zaman dört tane ne oluşacaktır? İki delik arası mesafe oluşacaktır. Doğal olarak ben burayı da dört A diye nitelendiririm. Yani A B mesafesini dört A diye nitelendiririm. Aynı şekilde dört delik açtığım zaman bir, iki, üç, dört. Buradaki yine her bir mesafe eşit olacaktı. beş tane B'ye denk gelecek. Burası beş B. Yani aslında aynı A B'den bahsettiğimiz için dört A eşittir beş B'ye. üç delik açılması durumunda demişti. Buradaki mesafe, iki delik arasındaki mesafe A eşittir. Aslında neymiş? B eksi ikiymiş. Pardon, B artı ikiymiş. A yerine B artı iki yazarsak dört B artı iki beş B geldi. Yani dört B artı sekiz beş B ise buradan B de sekiz gelir. Buradan ne yapabilirim? beş B'den yapabilirim. Her iki taraftan olur zaten. A'yı bulmama gerek yok. beş çarpı sekizden de A B arası kırk santim gelir. Aşağıdaki şekilde geniş ve normal araçlar için düzenlenmiş bir otopark alanı gösterilmiştir. Geniş ve normal araçlar için ayrılan alanda her iki park alanı için ayrılan mesafeler kendi içinde. Kendi içinde olması gerçekten bir detay bizim için. Az önceki e, kemerde olduğu gibi. Geniş araçlar için ayrılan bir park. Şimdi hemen şunu yapacağım tabii ki. üç A eşittir beş B.
Geniş araçlar için ayrılan bir park yerinin genişliği normal araçlar için ayrılan bir park yerinin genişliğinden yüz yirmi fazlaymış. Yani aslında A eşitmiş B artı yüz yirmiye. Bunu zaten soru bana vermiş. Hemen yapıştırıyorum. üç çarpı B artı yüz yirmi eşittir beş B gelmiş. Buradan üç B artı üç yüz altmış eşittir beş B'dir. iki B eşittir yüz seksen, üç yüz altmış, B eşittir yüz seksen gelir. Buradan B'yi buldum. A ve B noktaları arasındaki mesafe buradan da yapabilirim. yüz seksen bulduğum için beş ile çarpmam gerekiyor. beş B'den yapacağım. yüz seksen çarpı beşten de buradan dört, dokuz yüz santim gelir. Cevabımız E seçeneği. Bir pastanede üç farklı müşteriye gelen hesap görseli aşağıda verilmiştir. Bu pastanede birer porsiyon baklava, tulumba ve kadayıf yiyen bir müşteriye gelen hesap kaç T L'dir? Şimdi öncelikle baklavaya A diyelim, tulumbaya B diyelim, kadayıfa da C diyelim. Ortaya çıkan denklemlere bakacak olursak bir tane baklava yediği için bir A, iki tane tulumba yediği için iki tane B. Buradaki tutar doksan T L'ymiş. Şimdi ikinciye bakacak olursam iki tane baklava yemiş. Yani iki tane A, üç tane de B yemiş. Buradan da yüz altmış. Sonrasında şuraya zaten baktığımız zaman ne gelir? Götürdüğümüz zaman ee, şu şekilde üçüncü de yazalım. Üçüncüde ise baklava artı iki tane kadayıf. Yani bir tane A var. Sonrasında ne gelmiş? İki tane de C var. Yani A artı iki C'yi de ne buluyoruz? Buradan yüz yirmi buluyoruz. Ee, üçünü de bizden istediği için ikişerli çözebiliriz. Zaten taraf tarafa topladığımız zaman mesela beş A, beş B artı iki C geliyor. Yani C'den bir yerde olduğu için tutarlı gelmiyor. O yüzden öncelikle ne yapabilirim? İki denklemi çözüp diğerinden kullanabilirim. Birinci ve ikinci denklem üzerinden gidecek olursam eksi iki A eksi dört B eşittir eksi yüz seksen, iki A artı üç B eşittir yüz altmış. Taraf tarafa topluyorum. Eksi B eşittir eksi yirmi, B eşittir yirmi geldi. B yirmi ise burası zaten kırk oldu. Buradan A da elli gelir. A elli ise buna da yetmiş kaldı. C de buradan otuz beş gelir. Bunların da toplamını istemiş. yetmiş artı otuz beşten de cevabımız B seçeneği. Evet, testin son sorusu ve en güzel sorusu diyebilirim. Bir yarışma sonucu dereceye giren üç öğren üç yarışmacının çıktıkları kürsülerin görünümü şekil birde verilmiştir. üç yarışmacının boyları toplamı üç yüz altmış. Burada zaten boy uzunluklarını A B C demiş. Eğer sıralama farklı olsaydı da ikinci görünüm elde edilecekti demiş. Yani kürsülere çıkmaları durumuna göre bakacağız. Bir numaralı kürsünün yerden yükse-, yüksekliği yüz elli santim. Şurası yüz elliymiş. Tabii ki her iki durumda da.
iki ve üç numaralı kürsülerin yerden yükseklikleri toplamı kaç santimdir? Öncelikle şuna bakacağız. Yani iki durumu kıyaslayacağız tabii ki. Aslında birinci kısma baktığınız zaman şurası e, C kadardı. Birinci şekle baktığımız zaman. Buradan da şunu görüyoruz. Yani aslında A'nın uzunluğu C'nin uzunluğunun iki katı. İlk bunu görmemiz gerekiyor. Sonrasında ise A'nın uzunluğu iki C bulduk. Şimdi şuraya bakacak olursak burada ise e, ne yapabiliriz burada? Şimdi şunun tamamı zaten iki C idi. A'nın uzunluğundan düşünürsek. Buradan buraya B çıkarsak burası kalacak. Bu işaretlediğim yeri o zaman ben nasıl yazabilirim? iki C eksi B de yazabilirim. Aynı yerleri kıyaslıyorum dikkat ettiyseniz. Burası nedir peki? B'nin boyundan C'nin boyunu çıkartırsak da burayı buluruz. Ve bizim bunları eşitlememiz gerekiyor. Yani iki C eksi B eşittir B eksi C gelir. Buradan da iki B eşittir üç C gelir. Yani B eşittir üç bölü iki C. O da bir buçuk C'ye tekabül edecek. Şimdi hepsini C cinsinden yazmış oldum. A artı B artı C üç yüz altmıştı. A yerine iki C yazacağım. B yerine bir buçuk C yazacağım. C yerine de C yazacağım zaten üç yüz altmışa eşit. Topladığımız zaman dört buçuk C eşittir üç yüz altmıştan. Buradan C'yi de seksen buluyoruz. C'yi bulduktan sonra her birini bulabilirim tabii ki. C yerine seksen yazarsak B'yi yüz yirmi buluruz. B yüz yirmi olur. C seksen ise A da yüz altmış olur. Tek tek yapacağız şimdi. İkinci kürsü için bakacak olursak A'nın uzunluğu zaten yüz altmış değil mi? Bunun tamamı yani şu kadar kısım yüz altmış. Buraya geldiğim zaman şunun tamamı zaten yüz elli idi. yüz elliden şurayı çıkartırsak iki numaralı kürsüyü bulabiliriz. Yani iki C eksi B çıkarmam gerekiyor. iki C eksi B de yüz altmıştan yüz yirmi çıkartırsam kırk. yüz elliden kırk çıkardığım zaman iki numaralı kürsü yani burası yüz on santimdir. üç numaralı kürsü için ise bunun tamamı zaten yüz elli idi. yüz elliden C çıkarmam yeterli. C seksen olduğu için buraya da yetmiş kalacak. Toplamları da yüz seksen santim olur. Cevabımız A seçeneği. Hepinize iyi çalışmalar.